Şato Karavan'dan iyi günler arkadaşlar. Şimdi burada bir e, değişik bir e, videomuz hazırlıyoruz. Değişik bir video yapıyoruz. Bir üstü kırılmış, parçalanmış bir araba. Bunun üzerine ağaç düşmüş değil mi baba? Ağaç düşmüştü. Bakın şurada ben zor şartlarda size elime çekmeye çalışıyorum. Burada bir eziklik var. Bir de şurada bir eziklik var gördüğünüz gibi.
Tavanda birkaç yerde daha var.
Tavanda birkaç yeri daha var. Onu yukarıdan göstermedim. Şimdi aşağıya iniyorum. Aşağı iniyorum. Kahveyi de burada biz karavan doktorla beraberdik. Burada gördüğünüz bir şato karavan var. Dedi ki Taylan dedi gel dedi. Bu karavanın bir de içini ben yaptım elimden geldiğince dedi. Bir gör bakalım dedi. Ne oldu demiştim.
Anlatmamı ister misin?
Ha evet Eyüp sen. O zaman ne oldu demiştim Eyüp'e de. Ay bunun üzerine ağaç düştü dedi. Babanım ne yaptın sen ya dedim.
Şunu açayım.
İşte ağaç düşen karavanın tavanını tamir ettiğini Eyüp'ün görüyoruz.
Buralar paramparçaydı işte. üç dört yerden patlamıştı buralar. Şura falan. Buraları düzledim.
Şurası.
Duvar kağıdı yaptım.
Şurası biten yerler.
Evet. Yukarıyı da düzledim. Bir tek ön taraf kaldı. Burayı da burası üç beş santim bıraktı kendini. Ayrı seviyelerdeydi. Burayı aynı seviyeye getirdim şimdi. İçini doldurdum.
Evet.
Şimdi çelik macununu çektim. Şimdi incesini çekip burayı membran kaplayacağım.
Membran.
Evet, membran kaplayacağım. Ee,
Bu şey otomacun muydu neydi?
evet, çelik macun bildiğin.
Çelik macunu.
Evet.
Evet.
Bunu zımparalamamak için sadece hem tutsun hem atalet sağlasın diye membrandan sonra duvar kağıdı yapacağım ve bitecek tavan.
Evet. Tamam.
Ondan sonra bir işimiz kalmıyor. Camları bitirdim.
Bu bayağı boylu boyunca herhalde üstten aşağı.
Evet, evet. Buralara da böyle e, bunları da duvar kağıdı kaplayacağım. Bunlar e, alüminyum profil.
Bunlar bu şey değil mi? Tutması için en, o değil.
Evet, evet. Yani ne olur ne olmaz. Bu karda bayağı otuz kırk santim şey birikti içinde. Hmm, e, üstünde kar birikti.
Oo. Bayağı var. Tut.
Denedik hani ne yapıyor, çökme var mı, akıtma var mı?
Ne yapıyor?
Hiçbir şey yok.
Erimez. Ha, erirken ne oluyor diye.
Evet. Bunları da böyle bir iki tane bunları koyacağım buradan böyle kuşakla karşılıklı. Ne olur ne olmaz diye. Bunları da duvar kağıdıyla aynı renkten kaplayacağım.
Kaplayacaksın ki.
Sonra evet bunlara led.
Vay tamam.
Gömme led yapacağım içine.
<laughs> Güzel.
Bir tane de oraya. O taraf bitti zaten. Arabanın her şeyi bitti. Ön camı da hallettim. Ön cam, ön cam.
Bir de ön cam, ha, ön camda bir şey sen söylemiştin bize.
Ondan sonra sinekliğini, güneşini de hallettim.
Arkadaşlar bunlar bildiğiniz sineklik değil yalnız, dikkat edin. Güneşlik değil.
Alüminyum. Ben diğerlerini kabul, kabul etmiyorum.
Alüminyum. Kabul etmiyorsun. Şimdi ben hemen dışarıdan size göstereceğim. Kapattın değil mi o?
Yani şöyle bir şey anlatayım.
Söyle.
Elini buraya koyduğun zaman burayla bura arasında dağlar kadar fark var. Şu an ısı iki üç katı. Burada yok.
Niye? Alüminyum kaplama olduğu için.
Alüminyum.
Bildiğimiz bu kağıt sinekliklerden değil.
Yok, ben onları kabul etmiyorum.
Hemen bakın kapattık. Dışarıdan göstereyim ki.
Burada var, burada örneği var.
Ha, dışarı bakın burada farkı gösteriyoruz. İşte elimizde var bir tane. İşte buyurun. Bu olmazsa olmaz çünkü güneşi ters. Tamam anladım. O ince bak kağıt gibi ama Bravo.
Evet. Olay bu.
Bu işte arkadaşlar. Onun için dışarı.
Yani.
Bu güzel bir karavanmış ama şu an tabii <laughs> her yer tamir içinde.
Bunu aldık uygun bir fiyata bir arkadaştan.
Güzel.
Ee, sobası var.
Bakın.
İn, İndelbe buzdolabı var.
Mutfakta küçük sobası var.
Kasetli tuvaleti var.
İndelbe buzdolabı taktık ve kasetli tuvaleti varmış. Çok iyi ya.
Ve camlar tabii benim için en büyük şart, çift cam, karavan camı. Yoksa biliyorsun.
Evet, karavan camı. Bu bildiğiniz e, oynamadı. Ben yapamadım. Şey, kalkan lavabo muydu bu?
Evet evet. Yana kalkıyor.
Otur, otururken bayağı da genişmiş yani içi.
E ama seksen dokuz model karavan.
Helal olsun. seksen dokuz.
yedi yüz kırk kilo resmi.
Herkes isme, istemez tabii yani seksen öyle derler yani.
Ama şu genişlik.
Ama şunun genişliğine bakın.
Evet.
Hep diyorsunuz ya bana bunları geniş çek diye. Şu an tabii tamiratlı olduğu için bayağı evet yok.
Şu ara çok geniş. Normal bir standart karavan değil. Bir yedi sekiz santim bir fazlalık var.
Bayağı otur evet.
E, müthiş. Ben klasik karavanları ve eski karavanları seviyorum. Tamir etmeyi de seviyorum. O yüzden herkes bana kızıyor. Ya işte bizim karavana niye dokunmuyorsun? Ben yerli karavana sürmüyorum.
<laughs> Bayağı iddialısın ya.
Sürmüyorum. Ya, ya bıktım. Erim biliyordur işte. Yani Eri, Erim bu konuyu en çok çekenlerden.
<laughs> Erim doğru evet.
Erim karavan var yapar mısın?
Evet.
Hemen Erim'e ya da başka birine kim?
Hemen <laughs>
Ama benden uzak.
şurada ne var? Şurada bir nedir orası?
Ya buna burada aydınlatma var normalde. İçine led takmışlar.
Ha bir şey yok.
Ben bunları söktüm. Bir tane de buraya yapmışlar.
Söktüm.
Bunlar pembe falan yanıyor ya. Kırmızı yanıyor.
Oo yapma yok tamam.
Tabii tabii bunları hep söküyorum. Bu orijinal şeyi.
Bakın seksen dokuz karavan.
Evet.
Ee, bakın böyle böyle kulplar kullanmışlar. Diyorsunuz ki bazen hani ya hocam böyle kulp kullanmayın.
Şurada evet.
Bunlar karavana olur mu falan diye ama adam ya ha böyle bir şeymiş.
Bu da şöyle normalde Taylan bak. Evet. Ben çıkardım.
Bu böyle bir şey. Söktün buna başka bir şey yok.
Orijinali bu.
Saat takarsın oraya.
Hatırası var yazıyor.
Ve dolapların içinde şey var ya ne enteresan. Altta bakın. Buradan havalandırma var.
Havalandırma var.
Bravo.
Evet.
Allah Allah yapmış.
Koltuklar da öyle. Çok başarılı bir karavan.
Şey, bunlar çok enteresan.
Çok.
Demin gördüm. Bakın elle takmalı bakın.
Aa şöyle.
Elle lastikli çok güzel klasik.
Ve roll-up'lı bu.
Ha roll up tamam.
Evet.
Yani evet görüntüsü belki çok hani kalıplı yanları falan filan değil ama hani şöyle bir kalıbı yok belki.
Perdeleri çekiyorsun. Bu da alüminyum bu arada.
Öyle mi? Ha tabii ya bu kendi orijinali bu.
Alüminyum evet. Evet evet orijinali bu.
Evet arkadaşlar karavan doktoru Eyüp çalıştı ve yapmış. E, bittiği zaman da belki görürüz ya olabilirse ki zaten şu an
Tabii canım, karavan burada kalacak. Kampa gelmeyecek. Belki gel- gelmek istiyor bilmiyorum ama.
tamam. Kampa gelmeyecek, kamp oluyor mu yavaş yavaş başlayacak mısın?
Kamp on dört Nisan'da açıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kesin.
İyi söylesene ya.
on dört Nisan'da Kamp Doktor e, Karavan Tatil Köyü olarak isim bu.
Hep hep bek hep bekliyorduk.
Karavan Tatil Köyü, bir isim daha eklenecek. Bir sponsor isim, görüşmeler var.
Tamam olsun.
Çok büyük bir firma.
Evet.
Bir e, tele, telekomünikasyon firması.
Hı hı.
E, onlar kendi ismiyle şey yapmak istiyor. Bakalım işte.
Çok güzel.
O ama normalde Kamp Doktor Karavan Tatil Köyü.
Ee, senin kamp, istersen dışarıda konuşalım.
Tabii.
Şeyle, senin e, kampla ilgili söylediğin bir şey vardı. Ya bizde işte mobil karavanlar, e, çekme karavanlar ayrı olacak, işte arabalar ayrı yer.
Ya mümkün olduğu kadar ayırmaya çalışıyorum.
Şöyle gelsene.
Yani tamam benim biliyorsun çekme ve mobil karavanlarım oldu var falan.
Ha. Gün ışık ha şöyle.
Yani her iki deneyimim de var.
Aha.
Hani daha çok mobil karavan değil de çekme karavanlarım.
Çekme karavanlara.
Avrupa'daki gibi çekme karavanı seviyorum ben.
Evet sen de seviyorsun.
Yani seviyorum. Hele İngilizse
<laughs> Nedir bu Avrupa sevdamız ya? Nedir bu ya?
Ne bileyim, sömürgeci miyiz sence biz?
Yok değil, hayır. Yok öyle.
İngiliz kafası var bizde.
Seyircimiz bizi seviyor, biliyor, yanlış anlamasın.
Ama öyle değil de yani ben İngiliz karavanın verdiği ev havasını verecek karavan daha yeryüzünde görmedim.
Ama gerçekten güzel yapıyorlar.
iki bin yirmi bir modeli de öyle. Bilmem, sallıyorum seksen küsür modeli de öyle.
Evet, evet. Şu, söylediğimiz şu aslında. Sanki ilk karavan dünyasına atılan dünyada İngilizler olduğu için doğru yapmışlar.
Ha tabii.
Baştan başlamış. Biraz İngiliz havası var, evet. Efendim falan öyle bir havaları var.
Ben İngilizleri sevmem.
Ben de sevmiyorum, söylüyorum.
Nefret ederim.
Ama abi iyi, iyi ol ha.
Ama konu başka. İşçilik. Ona bakarsan Almanları da sevmem.
Ama yapıyor abi, ne yapayım şimdi yani?
E, yapmış ama yani e, yapsınlar bizimkiler var. Dediğim gibi işte birkaç tane arkadaşımız var yapmaya çalışan, ilerleme.
Hı hı.
Geçen e, sormuşlar senin videoda da işte.
Ne demiş?
İşte ya doktor hangisi yazıyorlar bana yorumlara ya da ulaşıyorlar.
<laughs> Ha.
Neyi alalım falan. Tabii ben firmalara kıyak geçiyorum bunu. Yani ha söylüyorum gidin alın ya da hani o firmayı koruduğumdan değil, doğru malzemeyi kullanmaya çalıştığı için.
Tamam, biraz evet. Şıklık yapıyoruz. Tamam, doğru. Doğru. Evet, biraz karavancılıkta doğru, teknecilikte öyle. Doğru malzemeyi almak önemlidir ama doğru malzemede maalesef fiyatlı.
Güçleri yettiğince evet.
İşte size söylediğimiz şey buydu.
Yani şu cama bak.
Alüminyum. Alüminyum.
doksan, seksen dokuz model ya.
seksen dokuz camı bu değil mi?
Evet. Büzür büzür çift cam.
Hiçbir yerinde bir, bir patlamaya. Çift cam ve kapalı cam bu açılmıyor.
Bu kapalı model, evet.
Bu sabit ama bak dediğimiz işte bu alüminyum bu. Dışına da ne koymuş? <laughs> Böyle bir ışık koymuş.
Evet, ışık.
Güzel. Bunları biliyorsunuz değil mi? Karavanlarda vardır hep buraları. Çadır takmak içindir. Kendi çadırını takmak, tentesini pardon, özür dilerim.
Tentesini, evet.
Burada bir gevreme olmuş tabii artık, e, müsaade et.
Ee, kaç yıl ya?
Ya abi seksen dokuz otuz kırk yıllık karavan diyorsun.
otuz kırk yıllık karavan belki. seksen dokuz, otuz yıl, otuz iki yıl.
Ve tek tek parça pencere gördüğünüz gibi. Tek büyük parça. Genellikle Eyüp söylüyor yani ben sevmiyorum tek büyük parça pencere diyor. Çünkü bir yerine bir şey oldu mu araman bulman da dertleşiyor diyor. Alüminyum işte buyurun. Güneş geldiği zaman hatta şöyle göstereyim. Parladığı zaman bakın içeriye şey girmiyor.
Bu karavandaki hava, bunlardaki hava hiçbirinde yok usta.
Şato. Neydi bu, Hollanda mıydı?
Evet.
Şato Hollanda. Güzel yapmış. Hemen yanında kardeşi Erba.
Çok güzel. Evet. Medarı iftiharımız diyoruz.
Kardeşi Erba. Bedava iftarız. <laughs> Ya Erba da güzel ama yani bilmiyorum. E, deneme tahtası konuş.
Erkin.
Deneme tahtası konuşmuş şeyde.
Erkin, Erkin, Erkin'le görüştüm, görüşüyoruz.
Erkin miydi? Erkin anlatmış. Ha, görüşüyor musun? Erkin anlatmış arkadaşlar ama o ha evet evet.
Arkadaşım, motosikletten tanışıyoruz onunla.
Erkin ne yapmışlar Erkin'i?
Ya bir ya, ya bence yanlış anlaşılma var.
Bitirmişler.
Şimdi ben de bam güm her şeyi anlatıyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum evet.
Yani e, şey yapıyorum. E, bu, her, bu sefer adım sivri dilliye çıkıyor. Zaten ben tahammülsüz bir adamım.
Biraz öyle oluyor.
Günde kaç tane soru cevapladığımı biliyorsun sen.
Biraz öyle oluyor. Tabii biliyor biliyor.
Yani e, sayısını hiç söylemeyeyim diyecekler ki sallıyor falan. Ya olmaz böyle bir şey ya.
Evet.
Belediye yüz elli üçe o kadar soru gitmiyordur ya.
<laughs>
Ya kafayı yiyeceğim neyse. Şey yani artık Erkin de doğruları söylemiş. Ben de bam güm söylüyorum. Yani Avrupa karavanlarda bir hatayı söylemek e, kötü bir şey değil. Karavan firması bunu alıp cebe koymalı diye düşünüyorum.
Evet, değil mi?
Bütün karavan firmaları için.
Evet. Ar-Ge yapması lazım.
Ben şimdi size ilk defa bir şey açıklayayım. Belki sen biliyorsun, yakın arkadaşlarım diyor. Ben Avrupa karavanları biliyorsun. İşim Avrupa karavan. Yurt dışından gelen gelmeyen.
Evet.
O firmalara yazıyorum ya. Daha ben bir tane Erbay'a, Başoğlu'na, ona buna bilmem ne, daha bir tane şurayı niye böyle yaptınız diye yazı yazmadım.
Evet.
Ama Avrupa markalarının hepsine hatalarını yazdım.
Evet. Ha, ha.
Bilhassa dedim Türkiye'de bayileriniz varsa şunu şöyle yapmayın, bunu böyle yapmayın, kullanamıyorlar ya da kullanım hatası, pozisyon hatası, ne bileyim. Bunları adama yazıyorum. Burada ben yerli marka yazsam beni dövmeye gelirler. Ciddi söylüyorum.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Onun için bana bulaşmasın yerli. Umurumda değil yani hiç.
Evet, karışmayayım diyorsun ben, tamam. Zaten bir de garantileri var biliyorsun değil mi? Ama garantiler olduğu halde gelmeyen e, firma sahipleri var. Şimdi isim vermeyelim diyoruz yine.
Var. Gelmeyen ürünleri var.
Ben mesela şöyle küçük bir örnek söyleyeyim. Bizim Kalamış'a bir karavan geldi. Tek dingil ama uzundu. O hoş geldiniz dedik biz de. Ondan sonra adam pek şey yapmadı. Yeni almış. E teşekkür ederim sağ olun. Daha yeni çeki demirinden çıkartmaya falan. İşte sen yürüyelim yavaş yavaş. Çeki demirinden çıkartmaya falan çalışıyor hep. Biz de kolay gelsin. Fakat bir türlü hiçbir şey yapamadı. Çıkartamadı, çökemedi. Ben yardım edeyim dedim, biraz şey yaptı. Abi yeni aldık dedi falan. Dedim ben de kar- peki buyurun o zaman siz bilirsiniz dedim. Telefon açtı. O firmayı açtı. Herkes biliyor o firmayı. Sıfır almış. Sabah almış, öğleden sonra buraya gelmiş Kalamış'a. Karavanı bir gün bırakacak, sonra dönecek. Açtı ve telefondan şöyle bir ses gelmiş. Ben bilmiyorum. Kapattı, arkadaşına söyledi. Yanındaki arkadaşı vardı. E, toplantıdaymış. Bizi dedi bir iki saate arayacak. Ben iki saat şimdi o arabayı çek çıkartmayacak mıyım oradan? Ben kampa geldim otur. Ben senin bekleyeceğim toplantıda iki saat. Sen koskoca Türkiye firması olarak bu yabancı karavanı ülkeye getirmişsin. Senin hiç mi elemanın yok? Mehmetçim, Ahmetçim, Ayşe, Fatma. Ya bu Me- Mehmet Bey'i arasanıza. Çıkartamıyormuş demiri. Hemen ilgileniverin. Bak ben iki yüz elli bin lira alacağım, iki yüz bin lira alacağım o parayı. Daha öğleden sonra ben onun, hocam toplantıdayım ben. Yok öyle şey arkadaş. Ayıp. Bunu yapmayın firmalar.
Ben Kalamış'ta kaldığım zaman karavanla orada biliyorsunuz yeni karavanlar, Avrupa yeni karavanlardaki sorunları da biliyorsun.
E var, var, var.
Denk düşmüştük kaç tanesinden.
Onu e, üzüldük, üzüldük ona.
Ben çok karışmak istemedim. Firmaları var diye ama ama ben karışmadım ama durum şu.
Firma var ama olmaz. Sahip çıkacaksın.
Yani şimdi ya Avrupa karavanlara biz çatır çatır laf ediyoruz.
Evet.
Hatta ben ithalatçılarına laf so- söylüyorum. Yolluyorum haber biliyorsun.
Oo, peki, tamam.
Hatta yani neler neler söylüyorum yabancı karavan ithal eden firmalara.
Tamam. Evet.
Yapma kardeşim, etme, yapamıyorsan bırak.
Bırak.
Ama bir tane yerli imalatçıya daha bunu söyleyebilme cesaretine eremedim.
Heh.
İma ediyorum ya da aradığında diyorum ki şurayı da şöyle yapsan ki rica minnet gibi.
Ama e, yok.
Resmen korkuyoruz ya.
Evet, doğru.
Yani birisi de dese ki kardeşim doktor ya da bırak doktoru bir kullanıcıya kardeşim senin bunda ne sıkıntı çekiyorsun ya?
Doğru söz. Bir ne olur bir sor bize be. Evet ya.
Akşam yattığında üşüdün mü?
Ha, ha.
Yandın mı? Nem oldu mu? Bilmem işte şuyun çalıştı mı? Enerjin sıkıntıya düştü mü diye bir tanesini arayıp geri dönüş yok.
Dönüş yok.
Bir iki firmada dediğim gibi. O hala iki firmadayız ya. Bak altı ay önce söyledim ama hala iki firmadayız.
Evet doğru söylüyorsun.
Ya daha doksan model bir İngiliz'in şunu şunu yaptıklarını yapamadılar ya. doksan model aracı yapamıyorlar daha. Bu kadar söylüyorum.
Doğru.
Bak söylüyorum.
Şu. Örnek şu işte, evet.
doksan model aracı daha imal edemiyor.
seksen dokuz.
Bırak.
Ya taklit dedik ama işte onu da istemediler.
seksen modeli de imal edemiyor. Bu kadar. Yani
Ben bunu yapıyorum diyor. Satıyorum diyor. Ha, ne yapayım abi diyor. Ha, satmasam gireceğim be diyor. Peki sen bilirsin diyorum.
of of çok şey söyleyeceğim de
Baba kahvemi alayım ben, içeride kaldı, kapatalım.
veriyorum.
Arkadaşlar hemen görmüşken söyleyeyim. Bu kilitler ne olur dikkat edin.
Evet.
Gözünüz gibi bakın, bunlar ucuz değil.
Kapının güzelliğine bak.
Evet ya <laughs> seksen dokuzda bunu yapmış adam ve plastik arkadaşlar. Yani plastik miydi bu? Tabii.
on numara ve kedilik var abi.
Tabii. Ve çift kapı. Evet abicim işte bitti. Bak ne güzel. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok şık bir küçük bir ayrıntı ya.
Tabii birçok karavanda var ama şey yani ee, kaç yıllık mesele.
Minik. Ama şey duydum biliyor musun? Ee, Eriba bunu bir ara yapmış, sonra Almanya'da bu istenmemiş. Soğuk giriyor diye. Ama bana hiç soğuk girmiyor ama bilmiyorum. <laughs> Yani Almanlar da Alman kaldırmış onu.
Onun çözümü basit ya.
Çözüm basit niye?
Onun çözümü basit, evet.
Lastiği var zaten, bir şey yok ki ya.
Yani ne olacak? O kadar nerelerden yerli karavanın içine kedi girecek. Test kedisi.
Arkadaşlar eski komşular geziyor. Eski komşular bisikletler bisikletler.
Dur Menderes.
Nereden? Romanya'dan mı? <laughs>
Maltepe abi, Maltepe.
Maltepe'deyiz. Maltepe Karavan Parkı'ndayız arkadaşlar. Bakın Uncle Caretta. Ay ya çok güzel. Aa, bu neymiş bu? <laughs> Çok iyi ya.
Nalbu.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı ya. Nedir bu, bizim mi?
Ne, ne kaçlık? Ee, şunu diyeyim.
Dur bakayım şuna ya. Merak ettim, bu neymiş?
Kaçlık redüksiyon alacaksınız? Bakın redüksiyon.
Ha, çok tatlı arkadaşlar, gördünüz mü? Vallahi <laughs> beğendim ha. Oo, şey camlar var. Salonda böyle bir uzun oturma camı var. Gördünüz mü bak? Vallahi enteresan bir şey bu. Evet, çok iyi ya, bravo. O dibine girmiş bu arabada bunun ya. Hocam dibine girmiş araba yani. Aradan birisi girmesin diye mi yapmış? Evet arkadaşlar işte karavan parkındayız yine. Karavan Doktor Eyüp'le muhabbet, sohbet yaptık. Birazcık bilgi verdik belki. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.